Herkese selamlar. İrfan abiyle beraberiz. Bir yılbaşı videosu çekeceğiz.
Aynen.
Işık kaplayacağız arabayı.
Aynen, sonuna kadar. Bakalım nereye kadar varacak.
Bakalım <laughs> bakalım nasıl olacak. Nasıl oldu abi? <laughs>
Harika.
Işıl ışıl geziyor. <laughs>
Ama insan yok dışarıda.
Maalesef.
Gidiyorlar ya.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle all the way, jingle, what the way, jingle.
Egemen bizi ne hallere soktun?
Tabii araya gireyim çünkü anlatmayı unutmuşuz. Gücü inverter yardımıyla aldık. Çakmaklık girişini prize çeviriyor. Oradan da ara kablo ile aracın içine doğru uzattık. Gördüğünüz gibi o beyaz kablo. Onları da bende altılı giriş doluydu. Şöyle üçlülerle çokladık. Totalde 6 ışık kullandık. 4'er metreden 24 metre yapıyor. Ama yine yetmedi. Küçük bir araç olmasına rağmen seneye bakacağız artık.
Daha sonuna gelmiş bulunmaktayız kardeşim.
İyi yıllardı.
Yine çılgın fikirlerine geldin ortaya. Bakalım güzel bir şey çıkacak inşallah.
Herkese iyi yıllar o zaman.
İyi yıllar. Bakalım nasıl olacak.
Jingle bells, jingle all the way. What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle what the way.